Herkese merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Yine Kerim kardeşimle birlikte bugün Kemer'den, çaydan şu an balığa çıkıyoruz. Arkamızda Musti var, arkada İbrahim abi var, yanında da Recai Başkan var. Bakalım inşallah bugün şöyle üç tekne başkana güzel dakikalar yaşatmak için mücadele edeceğiz. Biliyorsunuz zaten bu üç tekne de Alanya yarışmasında zirvenin en tepesinde duran üç tekne.
Almış.
Bakalım bugün Recai Başkan çok iddialı ve sağlam ekiple çıkıyor. İnşallah Allah tarafından da nasibimiz olursa güzel balıklar alırız. Valla e, rüzgar yok. Önce büyük ihtimal canlıya bakacağız. E, daha sonra inşallah rüzgar çıkarsa fiş falan. Bugün takılacağız. İki gün buradayız.
Aynen. İki gün buradayız.
Çıkışta da burada bir e, otelde misafir olacağız. Konaklayacağız. Yarın yine devam.
Aynen öyle.
E, Kerim iki haftadır iş nedeniyle, iş yoğunluğu nedeniyle balığa çıkamıyorduk.
Aynen öyle. Bütün stresimi atacağım.
Bu, bu iki gün acısını çıkartacak. Şöyle arkada gördüğünüz gibi görünüyor mu bilmiyorum ama pembe ve yeşil kamışlarımız var. Bugün sabah bunlara çok güldük. Ben onlara güzel bir isim taktım. Hunter'ın gönderdiği kamışlar. Bakalım bugün onları denemek de nasip olacak. Şimdi çaydan yavaş yavaş çıkıyoruz. İnşallah güzel balıklar bizimle olur kardeşim. Rast gelsin şimdiden.
Eyvallah, rast gelsin.
Haydi bakalım rast gelsin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Kerimcim bak bu çapaller el yapımı kardeşim. Rengarenk. Bak pembe, sarı, mavi, turuncu, yeşil, beyaz.
Oo.
Tamam mı?
Boncuklu boncuklu ha.
Evet bunu e, nereden temin edebiliriz onu da söyleyeyim. Made in Serik. Cemal abi ellerine sağlık.
Yörük diyorsun ha.
Abi biz baştan aşağı, babadan oğula. Şöyle.
Yörüz.
Pro Hunter'ın tanıtalım kardeşim gel. Kaido doksan yüz elli gram ve e, Pro Hunter G T Power beş bin.
Ciddi ha.
Evet, kalama sesini dinletelim mi kardeşim? Mermi.
Oo.
Ama devam.
Sahne.
Haydi bakalım başlıyoruz. Sen ne yapıyorsun kardeşim bugün?
Ben L R F taktım.
on beş gramını taktın. Kamış, kamışlarımız aynı zaten üç on dört.
Yemlik.
Makinelerimiz binlik. Bu Daiwa.
Tabii yemliklerim tutacağım.
Bu Shimano. Yemlik merasındayız. Bugün hem Recai Başkan'a hem de kendimize çalışacağız.
Aynen öyle.
Aşağıda da şöyle balıklar yazmaya başladı. O zaman kardeşim ava başlayalım. Rast gelsin diyorum.
Herkese rast gelsin.
Haydi bakalım.
Aldım.
Allah Allah.
Vuruyor.
Ne oldu lan?
O beni aldı.
Ee, <laughs>
Bence de balon gibi ama balon kalama alıyor mu bacana?
Yani ağırlığını alabilir. Ya da güzel bir mercan çıkarsana şimdi buraya.
Oo.
He? Haydi Kerim.
Balon.
Dev.
Güzel bir balon.
Güzel mi? Dev dev.
Evet. Güzel bir balık.
Ne geliyor kardeşim? De, aha tram lan. Ah ne yapıyorsun? Zıplatma. Ne alaka kolyoz abi sen ya.
Kolyoz mu?
<laughs> Evet.
Oğlum bu.
Ölmeyi unutmuş kanka.
<laughs>
Kerim bugün vallahi iki tane çapar attım. Biri Made in Serik.
İkisi de arasından bak, görüyorsun değil mi bak?
İkisinin arasında şuradan çalışıyor kardeşim.
Hmm, gel bakayım. Bu ne böyle yüzeyden geliyor?
Allah Allah.
Kolyoz. Dolanma.
Dolandı dolandı kaldı. Bekle. Kolyoz kolyoz. Bekle. Evet evet evet. Kaçar. İçeri al. Adamsın. Kurtar bizi dertten Kerim. Kerim tuttuğu iki tane kolyoz.
Bak ben tuttum bu kolyozları.
Bugün her şey Recai Başkan için.
Ben tuttum.
Tintin
Kaçırma aman.
Evet.
Başkan da olmasa yok arada.
Kaçırma. Sen düş ama balıkları düşürme.
Bacanam, başkanım. Rast gelsin.
Eyvallah Tintin'im, sağ olasın.
Bak bunun bir tanesi sana kuzu olarak dönecek bugün.
İnşallah.
Ama bu, bak buraya imzamı attım.
İki tanesi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben tuttum.
Kayıtları aldık.
İkisi gelecek.
Haydi rast gelsin.
Yeter, yeter ki bu elini almasın.
Gel biraz daha yanımıza hadi.
İki tane yemlik tuttuk. Zaten bugün e, İbrahim abi için yemlik aramaya çıktık. Yoksa biz sabahtan fiş yapacaktık. Neyse zar zor da olsa iki tane Kerim kardeşim e, olmaz bir şekilde jikle tuttu kolyozu. Çaparların hiçbirini atlamadı. Şimdi artık yavaş yavaş meraya gidiyoruz. İnşallah dev balıklar bugün bizimle olur. Efsane videoda sizinle olur. Haydi bakalım rast gelsin.
İnşallah rast gelsin gençler.
Kardeşim yine o seyirci iş başında. Arkadaşlar Kerim'in oltayı vurdu. Daha sonra kaçırdı. Benimki de aşağı inerken.
Çok şükür. Kardeşim ilk nasibimiz bugün. Yani ama
Bu balık benim hakkım ama.
biliyorsun yani iki tane şey tuttuk. Ee, kolyoz. Onlar da değerli misafirimiz gelmiş. Recai Başkan. Ona verdik. Onlar da iki tane kuzu aldı. Zaten Balıktaysan Özgürsün kanalından izleyebilirsiniz. Biz de çok şükür. Daha ilk balığı ha. Günün ilk vuruşu ilk balığım yok. Şimdi sana vurdu kaçtı. Sonra bana bindi balık. Bakalım ne geliyor. Böyle bir şey de ilk defa başımıza geldi ha.
Evet. Bana vurdu, kaçtı, sana aldı.
Ben aldım. Takım bilgisi verelim.
Verelim abi.
Makine Ocea Jigger bin beş yüz kamış Grappler B B. Bu arada balık geldi. Kanka kepçeyi alttan versene. Ver bana. Ver. Çok güzel bir balık. Sana bir dakika döndüreceğim. Sakin. İşte bu. Yes be. Evet. Çok şükür. İlk nasibimiz. Çok güzel bir grida. Yine gridaların günündeyiz ha. Kerim bir dakika.
Aynen öyle maşallah.
Özür, özür, özür dilerim kardeşim.
Estağfurullah, estağfurullah.
İşte bu be. Mustafa abim de burada. Deniz çok bozuktu. Ee, daha sonra Alaca Kuyu'na gitmek zorunda kaldık. Yine o benim esintiyi bekledik ve yine yapıştırdık. İşte bu.
Güzelliğe bak.
O zaman ne diyoruz şöyle? Bize rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Haydi bakalım. Efsane bir gün daha geride bıraktık. Gerçekten bugün avcılık konusunda deniz bizi bir hayli zorladı. Şimdi tabii ki de her zorluğun bir güzelliği vardır. Musticim.
Zorladı mı? <laughs> Yıkıldı mı? <laughs> Tövbe ettim.
Gerçekten Mus- Musti'yi bugün yıktı geçti. Şimdi bir tane balıkla döndük.
Evet.
Şimdi güzel bir otele gidip o balığımızı pişirttireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Güzel bir gündü Kerimciğim.
Evet.
Sadece sizden bir şey rica edeceğim.
Geldi Kerim'im. Sadece bugünlük av için e, like atıp abone olmayı unutmayalım. Gerçekten e, İbrahim abiye de iki tane Kerim'in kolyozu vardı.
Aynen.
İki tane balık nasip oldu.
Evet.
E, çok güzel bir av günüydü. Zorlu bir av günüydü. İnşallah önce yemek masasında, daha sonra da yarınki avda devam edeceğiz. Haydi bakalım. Şimdiden herkese rast gelsin. Yemek masasında görüşürüz.
Eyvallah.
Şimdi otelimize geldik. Şöyle buraya, boş yerlere yan yana teknelerimizi park ettik. Otelimize giriş yapacağız. Giridamızı teslim edeceğiz. Yine şahane burası.
Gün sonuna geldik artık.
Evet, kış ayında bile şahane.
Evet.
Yazın da gelmiştik ama harika bir yer. Çıralı'nın en büyük, en güzel artık otel diyoruz değil mi?
Evet evet, burası butik otel.
Evet. Yine sağ olsun abimiz bizi karşıladı. İnşallah ağız tadıyla bir gün geçti. Böyle de devam eder diyoruz. Kerim, mazot kaç para biliyor musun kardeşim? Park ettin değil mi? Harikasın sen ya. <laughs> Hadi o zaman odaya geçiyoruz. Gençler bunları siz mi tuttunuz?
Kerim tuttu.
Hayır, masanın sahibi gibi oturuyoruz da. Çok iyi ya. Beyler afiyet olsun. Giridamız geldi. Haydi bakalım. Afiyet olsun. İkinci gün videosunda görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hepinizi seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Herkese günaydın arkadaşlar. İkinci güne başlıyoruz. Beşadalar'a gidecektik. Dalga yüksekliğinden dolayı gidemedik. Dalga boyu çok yüksek. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi tekneyi ve botu indirdik. Farukcuğum da burada.
Günaydın.
Günaydın kardeşim. Kerimciğim orada yine bir yerlere <laughs> çarpmamaya gayret gösteriyor. Kardeşim benim. <laughs>
Gelin devam et gelin.
Haydi bakalım, yavaş yavaş kanaldan çıkıyoruz. Ve ava başlayacağız. Musti ekibine Faruk'u da kattı. Haydi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Şimdiden rast gelsin. Buradayız. Şu an doksan metreden akıntıdan bıraktık. Etrafımızda bir hayli palamut atladı. Hazır şekilde bekleyeceğiz. Eğer e, alırsak neden olmasın, canlı manlı indiririz. Deniz çok güzel bugün. Hava da çok güzel. İnşallah nasibimiz de güzel olur. Haydi bakalım. İkinci güne başlıyoruz. İyi seyirler.
Yani günün ilk vuruşu, ilk balığı.
Bak şuradan alın abi.
doksan iki metre. Yani gösterelim, hep şey olmuyor böyle. Ee, hep atıyoruz, geride tutuyoruz diye bir şey yok.
Tabii.
Bak. Şimdi gün, güne balıkla başlamak da var.
Çok zayiat verdiğimiz oluyor abi.
Balıksız. Şimdi bir, bir silikon kaç para yani? Şimdi bununla başlamak da var. Onun için böyle pahalı malzemeleri tercih etmiyorum. Etmeyeceğim de. Güzel olabilir ama çok pahalı. İşte bu şekilde bakın daha sıfır takayım dedim. Sıfır taktım.
Vallahi öyle ya.
Ne oldu şimdi? Eksi dört yüz. Selam aleyküm. Sabah sabah ilk.
Aleykümselam.
Hadi bakalım rast gelsin. Vallahi yolculuk için hazırız. Yani iki gündür deniz içimizden geçti desek yeridir. Ama ben bugünkü kadar bereketsiz bir gün görmedim. Şimdi akıntı atıyorum sağdan geliyor. Tekne sola gidiyor. Olta başka bir yana gidiyor. Yani bir buralantı derler bizim buralarda. Bura, bu buralantıda balık yatar mı ya da yattığı yerden çıkar mı çok tartışılır. Ama iki gün e, güzel bir av oldu değil mi? Av macerası oldu.
Eğle eğlendik aynen öyle.
Eğlendik aynen, çok güzeldi.
Aynen öyle.
Yani e, ilk gün üç tekne, ikinci gün iki tekne. Toplam balık sayısı üç. Ama tabii bizim kameralarımıza yansıyan bizim teknemizde olan bir tane. Buna da şükür, çok şükür kazasız belasız bu iki günlük av macerasında sonuna geldik. Tabii her şey, her geldiğimizde balık tutacağız diye bir şey yok. Her şey de balık değil. Gerçekten dünkü işte gittiğimiz otelde değişik bir atmosfer oldu bizim için. Eğlendik. Maceralıydı. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kerimcim de burada. Kardeşim şöyle göstereyim. Bir iki kelime de sen söyleyebilirsin Kerimcim.
Vallahi abi e, balıktan yana bir şey diyemem ama eğlenme konusunda güzel oldu. Böyle işten güçten ben iki hafta bayağı bir yoğundum. Güzel bir stres attım.
İyi oldu değil mi?
İyi oldu ya.
Harikaydı.
Eyvallah.
O zaman ne diyoruz? Bir dahaki efsane dolu videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayalım. Sizin destekleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.